Şükret ki şeytanın bir nedeni yoktur. Şeytan yollarınızı lanetlemek için bekler. Onların gözlerini hiç gün batımında gördün mü? Onların gözlerinden hiç gün batımını gördün mü? Gülüp gülmediklerini hiç merak ettin mi? Kansas Şeytan Oyunu. Bu şeytanla nasıl konuşacağınıza dair bir talimatlar dizisidir. Aklı başı yerinde olan birinin kalkışacağı tarzda bir ritüel değildir bu. Dürüst olmak gerekirse, kredi kartı numaranızı Facebook'ta yayımlamak ya da timsah güreşlerinde kariyer yapmak daha akıllıca olacaktır. Ama bu sizi durdurmayacak değil mi? En azından içtenlikle istiyorsanız, hayır. Teknik olarak eğer her şeyi doğru yaparsanız, başınıza bir şey gelmeden yürüyüp gitmek için adil bir şansınız var. Ve bu, bazı insanların iyi bir fikir olduğuna karar vermeleri için yeterli bir neden gibi görünüyor. Özellikle heyecan arayan bir korku bağımlısıysanız veya çaresiz biriyseniz. Bu beni yapmam gereken bir açıklama noktasına getiriyor. Bu, şeytanla pazarlık etmek için bir el kitabı değildir. Bilirsiniz işte, ruhunuzu satma işleri falan. Tabii eğer ruhunuzu teklif ederseniz, bunu reddetmeyecektir. Bunun neden aptalca bir teklif olduğunu açıklamama gerek olmadığını düşünüyorum. En iyi ihtimalle doksan yıl sürecek bir kâr için sonsuza kadar var olacak ruhunuzu vermek. Böyle bir şey arıyorsanız dışarıda bir sürü ritüel mevcut. Bu ritüel yalnızca doğru yapıldığında ikinizin konuşmasına imkan sağlamaktadır. İşte bu da niçin ilk başta şeytanla konuşmak isteyeceğiniz sorusunu doğuruyor. Belki bazılarınız son derece tehlikeli varlıklarla küçük sohbetler yapma fikrini seviyorsunuzdur. Ama insan ırkının akıbeti uğruna umarım çoğunuz o kadar aptal değildir. Uzun lafın kısası, bildiği şeyler var. Bazılarınızın bilmek için çok şeyi göze alacağı şeyler. Aksini iddia ettiği gibi Tanrı değildir. Ama öyleymiş gibi davranmayı sever.
Yine de kesinlikle herhangi bir insanın bilebileceğinden çok şey bilir. Örneğin muhtemelen bir sonraki dünya savaşının ne zaman olacağını veya size kanserin tedavisini söylemesi mümkün değildir. Ancak yarın çekilecek olan beş yüz milyon dolarlık loto çekilişinin kazanan numaralarını çok iyi tahmin edebilir. Ya da farkında olmadığınız ama bir yakınınıza musallat olmuş bir hastalığı erkenden teşhis edebilir. Tabii ki Karanlığın Prensi soran herkese loto numaralarını dağıtmıyor. Ayrıca yalanların babası olarak tanımlanan bir varlıktan elde edilen herhangi bir bilgi dikkatle ele alınmalıdır. Dediği herhangi bir şeye körü körüne güvenmek sizi başladığınız noktadan daha kötü yerlere sürükleyebilir. Yine de bir şeyler öğrenmek için çok kararlıysanız ve diğer bütün seçenekleri tükettiyseniz, ondan doğru ve güvenilir bilgi edinmenin bir yolu var. Popüler kültürdeki birçok kötü karakter gibi, şeytanın da oyunlara karşı bir zaafı vardır. Özellikle de kumara karşı. Elbette onlardan bu kadar hoşlanmasının nedeni neredeyse her zaman kazanmasıdır. Kaybettiğinde bile. Ancak risklere ve düşük olasılıklara rağmen oynamak isteyecek kadar kararlıysanız, ihtiyacınız olan bilgiyi kazanmak için ikinizin oynayabileceği bir oyun var. İlk olarak onu nasıl çağıracağınızı anlatayım. Daha sonra oyunun kurallarından bahsedeceğim. Son olaraksa işler ters gittiğinde kendinizi ne noktada bulacağınızı anlatacağım. Onunla iletişim kurmak için gece yarısı bir kiliseye gitmelisiniz. Nasıl bir kilise olduğunun önemi yok. Büyük, küçük, orta halli, liberal ya da tutucu. Bir önemi yok. Sadece boş ve yeterince güvenli olacağından emin olmalısınız. İsteyeceğiniz son şey, siz iş başındayken içeriye bir zavallının girmesidir. Hem kendi güvenliğiniz hem de onun güvenliği için. Yeni ay veya dolunay, on üçüncü ayın cuma günü ya da Cadılar Bayramı'nda denerseniz, bu işlem muhtemelen en iyi şekilde sonuç verecektir. Günlerin aslında hiçbir önemi yok. Daha iyi sonuç verecek olmasının tek nedeni, sizin üzerinizdeki psikolojik etkisi. Noel arifesi ya da herhangi bir kutsal günde deneyecek kadar aptal olmadığınızı varsayıyorum. Zaman önemlidir. Ama tam olarak Greenwich atomik saatine göre başlamanıza gerek yok. Tam tamına saat on ikide ritüelinize başlamak ya da bitirmek zorunda değilsiniz. Ancak genel bir kural olarak gece yarısından biraz önce ortaya çıkmanız ve her şeyi çok geçmeden ayarlamanız gerekmektedir.
Şaşırtıcı bir şekilde Tanrı'nın evlerinin çoğu geceleri kapılarını kilitler. Tabii eğer başında bir bekçi yoksa. Ve unutmayın, boş olmasını istiyoruz. Değil mi? Elbette getirmeniz ve getirmemeniz gereken bazı eşyalar olacak. Bu ritüel için ihtiyacınız olan şeyler. Bir kavanoz dolusu tuz. Hepsini kullanmayacaksınız. Ancak daha azına sahip olmaktansa daha fazlasına sahip olmak her zaman iyidir. yedi adet mum. Mumların kırmızı veya beyaz olması tercih edilir. Mumları yakmak için bir şey. İnsanların bunları ne sıklıkla unuttuğunu bir bilseniz şok olursunuz. Okült ritüel ya da değil. Mumlar kendi kendilerini sihirli bir şekilde yakmayacaklar. Uzun, kırmızı bir iplik ya da tel. Bir boy veya uzun duvar aynası. Bu tarz aynalar genelde kiliselerde mevcuttur. Eğer yoksa oraya kadar o aynayı taşımanız gerekiyor. Ayrıca kiliseye ulaşmanızı kolaylaştırmak için gerekli bazı araç ve gereçler işinizi görecektir. Bunlardan kastım aracınız varsa bir araç ve el feneri. Herhangi bir elektronik veya zaman gösterici alet getiremezsiniz. Buna tüm cep telefonları, akıllı telefonlar, tabletler, e-okuyucular, M P üç çalarlar, P D A'ler, hesap makineleri, kol saatleri, cep saatleri, mutfak zamanlayıcıları, kum saati dahildir. Ayrıca sizi korumak için bir tür dini gereç getirmeyin. Özellikle de İbrani dinleriyle ilgiliyse. Bunun bana ne kadar komik gel, bunun ona ne kadar komik geldiğini tahmin bile edemezsiniz. Ve evet, taktığınız gotik siyah haç küpeler ters yöne doğru bakmıyorsa onları da dışarıda bırakın. Genel olarak böyle kutsal sembollere sahipseniz, şeytan sizinle görüşmeyi reddedecektir. Endişelenmeyin. Tamamen korumasız değilsiniz. Aslında size verilen malzemelerin çoğu herhangi bir şeytan çağırma ritüeli için değil, kendinizi korumanız için. Eski batıl inançlarda halkın kendisini kötülükten korumak için kullandığı araçlardır. Bildiğim kadarıyla etkisi çoğunlukla sizin inanç gücünüze dayanıyor. Bu yüzden de muhtemelen işe yarayacak çok sayıda başka nesne ve sembol vardır. Yine de bu teoriyi denemek için kendinizi şeytanın merhametine bırakmayın derim. Yani korkunç bir şekilde ölmek gibi bir hayaliniz yoksa ritüele bağlı kalın. Yalnızca tüm doğru malzemeleri bulduğunuzdan emin olduktan sonra kiliseye gidin ve kurulacak bir yer bulun. Ana holden pazar okulu sınıfına, girintili malzeme dolabına kadar herhangi bir yerde yeterli miktarda açık alan varsa kullanabilirsiniz. Yine hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Rahatsız edilmemelisiniz.
İlk önce aynayı yerleştirin. Şeytanı çağırdığınızda onu aynada göreceksiniz. Bu nedenle aynanın etrafına gerekli korumaları yapmadan ritüele başlamayın. Önce aynayı boşluksuz bir tuz çemberiyle çevreleyin. Ayna bir duvar veya kapıda asılıyorsa, tuzun her iki uçtan da duvara temas ettiğinden emin olarak etrafına yarım daire şeklinde dökün. Ardından kırmızı ipinizi aynanın etrafında birkaç kez sarın. Kırmızı renk, özellikle de kırmızı ip, birçok kültürün ve dinlerin folklorundaki korumanın simgesidir. Kırmızı mumun tercih edilmesinin sebebi de tam olarak budur. Mumlardan bahsetmişken, bunları tuzdan oluşturduğunuz dairenin dışına göreceli olarak eşit aralıklarla yerleştirin. Hayır, ölçüm bandını çıkarmanız ve tam olarak mükemmel hale getirmeniz gerekmez. Ama yine de büyü yapabilecek yaşta biri tarafından yapılmış gibi görünsün. Mumları saat yönünde yakın. Tuzun bozulmamasına dikkat edin. Daireyi kırarsanız her şeye yeniden başlamanız gerekir. Bütün mumları yaktıktan sonra mumlar güçlü bir şekilde yanmaya başlayınca çağırma işlemine başlayabilirsiniz. Bunun olması için önce şeytanın dikkatini çekecek, kutsal alanı aşağılayan bir eylem yapmalısınız. Bir haçı baş aşağı çevirmek oldukça gelenekseldir. Ancak tek seçenek bu değildir. Mesela bir kez bu şartı yerine getirmek için pazar okulu sınıflarında asılı olan bir İsa tablosunun üzerine iğrenç grafitiler çizen bir çocuk tanıyorum. Bir haçı ters çevirmenin güzel tarafı, ritüel bittikten sonra tek parça halinde hayatta kaldığınızı farz ederek söylüyorum, haçı tekrar eski haline getirebilirsiniz ve hiç kimse farkında olmaz. Karar verdiğiniz aşağılama işlemini yapmayı bitirdikten sonra odanın tüm kapılarını ve tüm ışıklarını kapatın. Böylece alan sadece mumlarla aydınlanacak. Aynaya bakın ve ne istediğinizi düşünerek derinlere dalın. Ekstra bir yeteneğe ya da ezberlemeniz gereken Latince saçmalıklara ihtiyacınız yok. O sizi zaten hep duyuyor. O sizi zaten hep görüyor ve ne istediğinizi biliyor. Sadece aynaya bakın ve şeytanın orada görünmesini dileyebildiğiniz kadar güçlü dileyin. Birkaç dakika sonra kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi kapatın ve ona kadar yavaşça sayın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gözlerinizi açın. Her şey istendiği gibi gitmişse artık kendi yansımanızı göremeyeceksiniz. Şeytana bakıyor olacaksınız. Ya da en azından onun size görünmeyi seçtiği şekli görüyor olacaksınız. Muhtemelen kırmızı ten renginde, boynuzlu, keçi ayaklı ya da diğer korkunç şekillerde görünmeyecektir. Şimdi sizi korkutmamın bir, korkutmasının bir anlamı yok. Sizi cezbetmek, kendinizi güvende hissetmenizi sağlamak için. Bu amaçla genellikle ortalamanın azıcık üzerinde güzel bir insan görünümü alır. Gerçekten korkutucu olan tek şey gözleri olacaktır. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, gözlerinin içinde yanan uğursuz ışıltıyı ve açlığı gizleyemez. Ağına avının takılmasını bekleyen bir örümceğin gözleri gibi aç olacaklar. O kendinden emin karanlık gözler. Onlara çok derinlemesine bakarsanız, umutsuz ve çaresiz hissetmeye başlayacaksınız. Umutlarınızı ve savaşma isteğinizi kaybedeceksiniz. Muhtemelen orada durup birkaç dakika boyunca şaşkın şaşkın ona bakacağınız için onu neden çağırdığınızı soracaktır. Kendinizi cümle kurabilecek kadar toparladığınızda soru ve cevap oyunu oynamak istiyorum deyin. Kelimeleri tam anlamıyla doğru seçemeseniz bile o sizi anlayacak ve ne istediğinizi bilecektir. Sabırsızlık dolu geniş bir gülümsemeyle teklifinizi kabul edecektir. Bu oyunu oldukça uzun bir zamandır oynuyor ve bu konuda oldukça başarılıdır. Öte yandan siz ve diğer insanlar bu konuda pek iyi sayılmazsınız. En iyi ihtimalle bu ona aklınızı sözleriyle allak bullak etme imkanı verir. En kötü ihtimaliyle ise bunu işler kötü gittiğinde yaşayacaklarınız kısmında konuşalım. Onun beklentilerini aşmak için aklınızı iyi kullanmalısınız. Oyunun genel kuralları işleri azıcık karıştırabilecek uyarılarla birlikte oldukça basittir. Size bir soru sorarak başlayacaktır. Her zaman oyunu o başlatır. Bu soru önemsiz ve sıradan bir soruya, bir bilmeceden son derece kişisel bir soruya kadar her şey olabilir. Endişelenmeyin. Yanlış bir cevap verirseniz sizi doğrudan cehenneme çekmeyecektir. Aslına bakarsanız cevabın doğru mu yanlış mı olduğunu size söylemeyecektir bile.
Son sorduğu sorusunu doğru cevapladıysanız, sorunuza olabildiğince dürüst ve doğru bir şekilde cevap verecektir. Ancak yanlış cevapladıysanız, uygun gördüğü şekilde size yalan söyleyebilir. Belki de ona bilmeden daha mutlu olacağınız bir soru sorduysanız, size bununla ilgili gerçeği söyleyecektir. Tabii ki sinsice size en çok zarar verecek yalanları söylemesi daha olasıdır. Her iki durumda da yanıtladıktan sonra size başka bir soru soracaktır. İşlem siz ritüeli bitirmeye karar verene kadar böyle devam edecektir. Şimdi orada oturmuş ihtiyacınız olan bilgiyi elde etmenin oldukça kolay olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Doğru cevaplayabileceğiniz bir soruyu beklemek ve daha sonra söylediği her şeyi görmezden gelerek gerçekten bilmek istediklerinizi sorma fırsatını yakalamak. Pratikte doğru. Ama işler o kadar basit değil. Şeytan size asla kolay bir soru sormayacaktır. Yani cevabından tamamen emin olabileceğiniz bir soru. Bunun yerine sizin kendinizden emin olmadığınız veya hakkında az bilgili olduğunuz soruları size soracaktır. Belki de size verdiği bilgilere dayanarak çok büyük bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Ama verdiği cevabın doğruluğundan hep şüphe ederek o bilgiyi kullanmayacaksınız. Kafanızın içinde belki, hep belki olacak. Sonsuz bir şüphe içinde ömrünüz geçecek. Belki de verdiği bilginin doğru olmadığını düşüneceksiniz. Doğru değilmiş gibi yaşayıp kendinizi kandıracaksınız. İşler açığa çıktığındaysa aslında hep doğru söylediğimin ya da hep yalan söylediğimin farkına varacaksınız. Belki de bilginizi sınamak yerine size kişisel bir şey sorabilir. Hatta kendinize bile yalan söyleyeceğiniz bir şey sorar. Cevabın doğru olduğunu düşünerek ona cevap vereceksiniz. Hayır, kız kardeşime şehvet duymazdım. Evet, tabii ki polise parayı verirdim. Ama o daha iyisini bilir. Senin kendinle ilgili bilebileceklerinden çok daha iyisini bilir o. Siz anlamasanız da doğru olup olmadığını o anlar. Ve karşılığında size yalanlarını döker. Bu yalanlar öyle güzel süzülür ki ona inanırsınız. Ona öyle bir inanırsınız ki aklınızın mı, onun mu doğru söylediğini bilemezsiniz. Belki de size cevap bile veremeyeceğiniz sorular sorar. İyice, iyice sinirlerinizin gerilmesini sağlar. Asla doğru bir yanıt veremeyeceğinizi düşünüp umudunuzu kaybedersiniz. Öyle sorular sorar ki, Everest Dağı'nın bin altı yüz altmış altı yılında santimetre cinsinden tam yüksekliği nedir? Ya da kalkışta olan bir kuğunun yere göre hızı nedir? Gibi sorular.
Bununla birlikte bu belirli stratejiye kısa devre yaptırmanın birkaç yolu vardır. Oyunu daha ilginç kılan ve sizi ağzınız açık öylece beklemekten kurtaran bir yol. Dürüst olmak gerekirse muhtemelen bu seçeneklerden birini zaten denemenizi istiyordur. İlk seçenek, ona soru yerine bir bilmece sormaktır. Bir şekilde onu kandırmayı başarırsanız ve bilmeceye yanlış cevap verirse sizin bir sonraki sorunuza doğru cevap vermek zorunda kalacaktır. Bilmeceyi doğru cevaplarsa endişelenmeyin. Bir sfenks gibi üzerinize atlamayacak ya da cehenneme sürüklemeyecektir sizi. Olacak olan şey, doğru cevap vermek zorunda kalacağı bir soruya yanlış cevap verme hakkı kazanacaktır. Böyle bir hakka kavuşursa bence en mantıklısı oyunu hemen orada bırakmak. Size en olağan koşullarda bile gerçeği söyleyip söylemediğini kestirmek oldukça imkansızdır. Pas hakkını ne zaman kullanıp kullanmadığını ya da kullanacağını anlamak gibi bir zorluk da işin içine girince, işte bu normal bir insanın aklını darmadağın etmeye yeter de artar. İkinci seçenekse ona karşı bir cesaret oyununa girmenizdir. Arkadaşlar merhaba, umarım hikayenin ilk parçasını sevmişsinizdir. Beni gerçekten etkileyen bir hikaye oldu, çok hoşuma gidiyor. İkinci parçasını bu hafta yayınlayacağım ama öncesinde çok beklenen, şimdi adını vermeyeceğim bir hikaye yayınlayacağım. Ne olduğunu tahmin etmişsinizdir siz. Ee, videoyu bitirmeden önce tekrar Patreon hesabını duyurmak istiyorum. Ee, bir Patreon hesabımız var arkadaşlar. Korkunçlu Hikayeler sayfasını buradan destekleyip takip edebilirsiniz. Linki aşağıda mevcut. Ayrıca Korkunçlu Hikayeler sayfası için çevirmenlik yapmak istiyorsanız aşağıda Instagram linkim ve Discord linkimiz mevcut. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.